Evet kankalarım, buralarım, hepinize selamlar, merhabalar, videoya hoş geldiniz.
别忘了自己的使命。
Delta Force Mobile'de operasyon, Operation modundayız. Hemen videonun başında söyleyeyim arkadaşlar. Kanalımızın büyümesini istiyorsanız destek olmak amacıyla kanala abone olabilirsiniz. Videolara beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, hype atabilirsiniz. <laughs> Ondan sonracıma da isteyenler, yani destek olmak isteyenler kanala katıl butonuyla kanala katılabilirler. Elimde M on dört var. Yırtar yani. Makina. Şansımızı açıyorum. Ya ne zaman desem ki şansınıza veya şansımıza falan açıyoruz desem daha iyi bir şey çıktığını göremedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet, adam var. Şuradan sana bir bakış atsam. Yoksun. Burada olman lazımdı. Bizim adamı deldi galiba. Hı hı. Oğlum. Daha vurmadıydık baba. <laughs> O ne lan? Gerçi silahta gold mermi vardı beyler. M altmış iki vardı ama kalkanlı elemana bir koydum abi. Diğer mermilerin hepsi boşa gitti ha. Bilmiyorum da bana mı öyle geldi izlerken. Bakarsınız da. Yani diğer mermiler boşa gitti sanki. Güzel kilimizi aldık. Şuradan sen fight'la abicim. Kasa. Allah arkadaşlar burada ne olacağı belli olmaz. Hemen kasayı alalım. Ölür müyüz, kalır mıyız? Evet. Yanlış bastık. Olmadı. Adam geldiği için hızlı panik yaptım.
哈夫克列车已经停靠在车站，搜寻物资时小心主兵。
Üste bakalım. Vallahi defol git kardeşim. Bu gerçekten şu müzik yani. Aha ne geliyor? Güzel.
枪声响起来，
Kendi yeleğimi de alayım. Boss var.
我到大麻烦了！啊！赶紧给爷消失！
Kanzi mi?
蠢货，到大麻烦了！
Vurdu galiba bizim adamı.
你马上就完蛋了！
Tamam. Nasıl vuruyor görüyor musun kanka? Yani boss değil yani. Boss'un yanındaki eleman da fena. Nasıl girmiyor ya? Al ya. Al lan. M S'ten dolayı ben de hit yedim ha. Ver abi ne güzel bir şey. Hı hı. Barista. Ne bu, kahve mi bu? Küp şeker kutusu gibi ha. Şöyle yapalım. Baksana abi adamda mor mermi var.
所有单位，目标空投箱已掉落在地图各处，可前往搜寻行动所需物件。
Şunu da alacağım da dursun ya. Dur bunun silahındaki mermiden alalım. Mor mermidir yani. Ziyan olmasın. Güzel. Bunları zaten yemiş. Ya dün oyunda bir anahtar aldım. Bak bura değil. Nasıl ya? Pahalı bir anahtar aldım ha, laboratuvar. Pahalıydı bayağı da.
Ben neyse onu gezerken bir bakarım ben şimdi de. Şunu halledeyim. Lobide kanka böyle belli bir bölüm var. Oraya girince orada böyle ucuza şeyler düşürebiliyorsun. Oradan ucuza bir kasa aldım. Allah Allah. Şurasıdır diye tahmin ettim ama burası değilmiş ya. Buranın anahtarı pahalı çünkü. Allah Allah. Aha. Bizim adama headshot'ı koymuş. Sniper. <laughs> Ben şuraya da bakayım da abi. Acelemiz yok. Şimdi hemen müdahale edemem. Attım mecbur ya. Çok ağır ya. Beni ağırlaştırıyor kanka. yedi kilo mu ne ya? Şuraya da bakalım. Burayı açmış. Ok atıyorlardı. Aha. Bizim öbür adamı da deştiler. Adamlar yargı dağıtıyordu. O ne lan? Aha. Orada.
哈福克列车即将驶离，想搭车撤退要抓紧时间。
Bağırma kanka ya. Niye bağırıyorsun ya? Şeyi veriyorsun ortalığı velveleye. <laughs> M on dört çalışıyor arkadaşlar. Bu nasıl bir loot ya? Oy. Gold mermi varmış adamda. Ver baba. Bunları kaldırmadan biz alacağımızı alalım da hafiften. Zorlu moddayım ama işte girenler kimisi... Dur şuna gidelim bence. Onun zamanı az ama.
Kimisi mesela dandik bir envanterle giriyor. Yani zırhı falan yeleği çanta manta almıyor.
正在急救。
Dandik bir yelek alıyor. Ama silahını da dandik alıyor. Ama silahına güzel mermi koyuyor. Falan yani farklı kombinasyonlar yapıyorlar. Dandik yelek de giriyor. Çanta almıyor mesela. Ondan sonracığıma dandik bir bizon alıyor. Veya bir sniper alıyor. İçine işte alt gold mermi atıyor.
咬牙忍住，马上就好。
Beleşe adam vurmaya çalışıyor. Bak mesela bunları vurdular şu an. Bak ben olmasam bunları vurdu adamlar, başarılı yani ha. <laughs> Öyle değil mi kanka? Başarılı yani adamlar. Bak bu ikisini vurdular sonuçta. Ben olmasam mesela kaçsam şu an. Kaçsaydım mesela. Fightlamasam kaçsaydım. Bunları lootlayacaklardı, yiyeceklerdi bunları. Oğlum adam bayağı vurmuş lan bize kaşla göz arasında. Baksana yeleğimi bitirmiş ya. Neyse uygun bir yerde atarız bu uziyi ya. Parçasını alırız. Benim kumarım biter aga. Karşıma gelen olursa fightlarım. Onun haricinde ama biliyorsunuz böyle yüklüyken fightlamayı sevmem. Gereksiz risk almayı sevmem.
换弹。
Eskiden de o. Sonuçta loot oyunu abi. Alırım lootuma bakarım ben. Depomu şekil yaparım, envanterimi şekil yaparım, istediğimi alırım. Biraz ekonomi yapmak lazım arkadaşlar. Ekonomi önemli yani. Şelaleye bakalım. Buraya genelde bakıyorum. Çıkış bu taraftaysa buraya illaki bakarım. Burası ilginç bir yer bu şelale kısmı, bu mağara. Yani buraya hiç belli olmuyor kanka. Hani atmıyor ama attığı zaman çok değerli item atıyor. Mor attı. At abi şunu. Ya buradan daha önce söylemiş miydim bilmiyorum ama buradan böyle değerli item daha önce düşürdüm yani. Birkaç defa. Genelde de böyle hani gold veya kırmızı ama çok da slot kaplayan itemler atıyor yani.
Şimdi oyunla ilgili şunu söyleyeceğim. Ee, şimdi bak şimdi fightladım kanka. Çıkışa gidiyorum mesela. Farklı yerlere gidip farklı fightlar arayabilirim şu an ama. Dur şunu da attık ya. Şunu alalım. Şimdi şu an mesela fullüm. Bak yerim yok. Fightladım zaten. Yerim yok. Şimdi Arena Breakout gibi değil. Yani çanta içine çanta koyma olayın yok. Çanta içine yelek koyma olayın yok. O yüzden yani bir yerden sonra gereksiz fightlamanın da bir anlamı kalmıyor. Çünkü alamazsın yani. Nereden alacaksın? İşte Arena Breakout'ta öyle değil. Adamın çantasını alırsın, çantanın içine koyarsın, onun içine yelek, adamın yeleğini alırsın vurduğun adamların. Basarsın iki tane yelek içine bir tane de. Çanta içine çanta, onun içine iki yelek falan. Onun içine çanta. <laughs> Yani hem adamın yeleğini almış oluyorsun, o bir para. Hem de o yeleğin içinde doldurmuş oluyorsun. Alan olarak da sana bir avantaj veriyor. O zaman oluyor. Fight'ın bir şeyi oluyor. Ama burada öyle değil. Burada dediğim gibi çanta içine çanta, çanta içine yelek koyma mevzusu olmadığı için neyse o. Aldın, doldurdun, bitti. O yüzden doldurdun mu çıkacaksın abi, bu kadar basit yani.
军人包 裹上路，欢迎回家。
Evet, başarılı bir şekilde çıktım. Evet, takım olarak başarılı bir şekilde çıktık. Takım da benim sayemde çıktı. bir milyon yüz yetmiş dokuz. Hmm, yani güzel altmışlık iki adama gebertmişiz. Bak adam bir milyon iki yüz yapmış, görüyor musun? Benim sayemde. <laughs> Hemen şey yapıyoruz değil mi abi, bir ego. Benim sayemde abi yani. Yoksa bunlar ölüydü. <laughs> Elimdeki M K'yı da göstereyim bu arada. Videoyu kapatmadan.
iki yüz elli dokuz K, iki yüz altmış K'lık bir M K kanka. Şey M on dört. Yani biraz fiyat performans şeyi bu. Normalde bunu full yapınca çok daha pahalıya geliyor. Bak buna buradan namlu falan takıyorsun. Baksana kanka yüz K, yüz otuz beş K yani namlular. Bak şuna bak. iki yüz, yüz kırk iki K bu. Bunları takmadım tabii. Onları takınca şey oluyor. Bak mesela bak bunu taktığın zaman tutamak takabiliyorsun. Şu an benim silahta tutamak falan yok. Ama bu yüz kırk üç K kanka. Bir de onu tutamak takacaksın. Bu tam fiyat performans M on dördü yani benimki şu an. Evet. Bugünlük benden bu kadar. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Oyunun çıkmasına az kaldı artık. Yine videolarda görüşürüz. Bay bay.